Science has rarely seduced so many, but CERN's atom-smashing Large Hadron Collider has had the world transfixed and probably for the first time in history, made a particle a global celebrity.
Bilimsel konular genelde çok fazla insanın ilgisini çekmez. Fakat CERN'in Büyük Hadron Çarpıştırıcısında yaptığı deneyler tüm dikkatleri toplayıp muhtemelen ilk defa bir atom altı parçacığı tüm dünyada ünlü hale getirdi.
Last year, scientists sent shockwaves around the world when they announced the discovery of the Higgs boson.
Geçen yıl bilim insanları Higgs bozonunu bulduklarını açıkladıklarında bilim dünyasını sarstılar.
But that was only one, albeit important step in a long path.
Fakat bu oldukça önemli olsa da çok uzun bir yolculuğun ilk adımıydı.
So to discuss what's going on at CERN and more, I'm joined by Fabiola Gianotti, who is one of the lead scientists at CERN.
Şimdi CERN'de neler yapıldığını konuşmak için merkezin baş araştırmacılarından olan Fabiola Gianotti ile birlikteyiz.
Fabiola Gianotti, many thanks for joining us on iTalk.
Gianotti, izleyicilerimize hızlı bir hatırlatmada bulunmak için Higgs bozonunun ne olduğunu anlatır mısınız?
For our viewers who may need a quick reminder, in a nutshell, can you tell us what the Higgs boson is?
Uh, the Higgs boson is a very special particle uh, because it allows us to understand um, how um, other elementary particles, like the electron that we all know because uh, it's, uh, it's part of our day-by-day life, um, acquire a mass.
Higgs bozonu çok özel bir parçacık çünkü günlük hayatımızın bir parçası olduğu için hepimizin bildiği elektron gibi atom altı parçacıkların nasıl kütle kazandığını anlamamızı sağlıyor. Bu normal yaşamımızla hiç ilgisi olmayan bir soru gibi duruyor ama aslında hiç de öyle değil.
Um, it seems to be a quite, um, how to say, abstract question, not really relevant for the day-by-day life, but actually it's not. Because if the elementary particles, among which the electron itself and the quarks, which are the fundamental constituents of, of atoms, uh, did not have mass and the mass they, they have, uh, the, the world, the universe would not be what it is.
Çünkü atomu oluşturan elektron ve kuarklar bir kütleye sahip olmasaydı bugün dünya ve evren bildiğimiz şekliyle olmayacaktı. Evren ya hiç var olmayacaktı ya da belki başka bir formda olacaktı.
We will not be here. The universe will not exist, or, or perhaps it will exist in another form.
Okay, we're gonna go now to our first question, which comes from Belgium.
Şimdi Belçika'dan gelen ilk sorumuzu alıyoruz.
Bonjour, je m'appelle Pauline et je suis belge.
Merhaba, ben Pauline. Higgs bozonunun keşfedilmesi neden bu kadar önemli?
J'aimerais savoir pourquoi la découverte du boson de Higgs est si importante.
So you've been chasing this Higgs boson for years.
Evet, yıllardır Higgs bozonunun peşindeydiniz.
Why is it so significant, particularly to the scientific world?
Bu keşif ne kadar önemli, özellikle bilim dünyası için?
This discovery is really uh, crucial for our understanding of fundamental physics and therefore also the uh, structure and evolution of the, of the universe.
Bu keşif temel fizik kanunlarını ve evrenin yapısal evrimini anlamak için hayati bir öneme sahip. Şu anda neden bazı parçacıklar kütle kazanırken diğerlerinin kazanmadığını anlayabiliyoruz.
We now understand how is it possible that some particles uh, get a mass while others remain massless, and this is very important to understand uh, the basic, the fundamental uh, shape of, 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 of matter.
Bu maddenin temelini anlamak için çok önemli. Eğer bu temel parçacıklar kütle kazanmasaydı şu anda atomlar olmayacaktı.
Uh, if the elementary particles did not have the mass they have, uh, atoms will not exist.
Doğal olarak kimyasal elementler, hatta kimyanın kendisi olmayacaktı.
A proton may decay, and so there will be no, um, no, no chemical elements, no, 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 no chemistry, and the universe will be uh, very different, or perhaps will not exist at all.
Yani sonuç olarak evren ya çok farklı olacaktı ya da hiç meydana gelmeyecekti.
So given that our audience are mostly non-scientific based, could you give us an example, an everyday example of how the Higgs boson changes our lives?
Sıradan insanlar için Higgs bozonunun günlük hayatımızda neyi değiştirdiğine bir örnek verebilir misiniz?
Well, we know That the universe, everything, this room and uh, everything is around you, is permeated by the Higgs field.
Yani evren, bu oda, çevrenizdeki her şey Higgs bozonu sayesinde var.
If this was not the case, then we would not exist because uh, the electrons and the quarks are the constituents of the atoms of which we are made, will not stick together.
Eğer o olmasaydı biz var olmayacaktık. Çünkü atomu oluşturan elektronlar ve kuarklar bir arada durmayacaktı.
Which is why it's called the God particle.
Bu nedenle Tanrı parçacığı olarak adlandırılıyor.
Well, this is not really a definition that we scientists uh, uh, like, but clearly it's a key particle.
Açıkçası bu biz bilim insanlarının pek sevdiği bir tanımlama değil. Ama hayati bir öneme sahip olduğu açık.
It's a key particle to understand uh, uh, our own existence, and of course uh, also it's a key particle also to understand uh, the, the, the universe evolution and perhaps also the universe future.
Kendi varlığımızı, evrenin evrimini ve belki de geleceğini anlamamız noktasında bu kilit rol oynuyor.
Okay, and once again, in simple terms, the Large Hadron Collider is currently being revamped.
Bir kere daha basit ifadelerle Büyük Hadron Çarpıştırıcısı modifiye edildi. Bu ne anlama geliyor?
What's going on?
Uh, after three years of extremely successful uh, operation, the Large Hadron Collider has been uh, shut down for, for two years.
üç yıllık başarılı bir operasyonun ardından çarpıştırıcı iki yıllığına kapatıldı. Yani iki bin on beşte daha yüksek enerji ve daha yoğun ışınlarla tekrar faaliyete geçecek.
So we are going to start again in uh, two thousand fifteen with a higher energy and uh, also higher intensity of the, of the, of the colliding beams.
Bu muhtemelen devrim yapacak yeni keşifler ve diğer önemli ölçümler yapmamızı sağlayacak.
And this should allow us to um, possibly make other very uh, revolutionary uh, discoveries and very important measurements.
Right on cue, we're gonna go to our next question, which takes us to Portugal.
Portekiz'den gelen sıradaki sorumuza dönüyoruz. Ben Lizbon'dan Mafalda.
O meu nome é Mafalda, sou de Lisboa, Portugal, e gostava de saber qual pensa ser a próxima descoberta uh, científica.
Bir sonraki önemli bilimsel keşif ne olacak?
Obrigada.
So, what do you think the next significant discovery is gonna be?
Evet, sizce sıradaki bilimsel buluş ne olacak?
Well, it's very difficult to tell.
Bunu söylemesi çok zor.
And actually, uh, research means that we don't know what we are going to find.
Araştırmak aslında ne bulacağını bilmemek demektir.
Otherwise, it will not be a research. So in some sense, for a, for a, for a, for a scientist, for a, uh, researcher, uh, as I am, um, finding something totally unexpected is the best possible um, award to our, uh, to our hard work.
Yani öyle olmasaydı araştırma olmazdı. Bir açıdan bir bilim adamı için hiç beklenmedik bir şey bulmak uzun çalışmalarımız için mümkün olan en büyük ödüldür.
So for me, the most exciting uh, uh, result uh, in the, in the years to come from the L H C will be to uh, discover the particle uh, which, uh, which is the constituent of uh, dark matter, which accounts for about twenty percent of the energy matter content of the, of the universe.
Bence hadron çarpıştırıcısından gelecek en heyecanlı sonuç evrenin yaklaşık yüzde yirmisini meydana getiren karanlık maddeyi oluşturan parçacığı bulmak olurdu. Bu gerçekten bilim dünyasında bir devrim olur.
So this will be a revolutionary uh, discovery.
Why would that be revolutionary?
Neden devrim olur?
Today, we only know five percent of the uh, universe composition, meaning that only five percent of the universe is made of ordinary matter, the matter of which we are made.
Bugün evrenin yalnızca yüzde beşlik kısmını biliyoruz. Bu şu demek, evrenin sadece yüzde beşi bizim bildiğimiz atomlardan oluşan maddeden meydana geliyor. Geriye kalan yüzde doksan beşi enerji ve bizim bilmediğimiz bir maddeden meydana geliyor.
The rest, ninety-five percent, is made of a form of energy and matter that we don't know, and for this reason also they are called dark energy and dark matter.
Bu nedenle de ona karanlık enerji ve karanlık madde deniyor. yüzde yirmilik kısımsa karanlık maddeden oluşuyor.
twenty percent is made of dark matter.
Yani bu parçacığı bulmak yüzde yirmilik kısmı anlamamızı sağlayacak.
So clearly, discovering the particle which allow us to explain twenty percent of the universe, so to uh, improve our knowledge from five percent to twenty-five percent is obviously revolutionary.
Evrenle ilgili bilgimizi yüzde beşten yüzde yirmi beşe çıkaracak ki bu görüldüğü üzere bir devrim demek.
The work at CERN is very sci-fi.
CERN'de yapılanlar bilim kurgu filmi gibi.
Um, how important is creativity and fantasy to your work?
Çalışmalarınızda hayal gücü ve yaratıcılık ne kadar etkili?
Creativity And fantasy are very important in science.
Yaratıcılık ve hayal gücü bilim için çok önemlidir.
Science and research progress thanks to ideas, revolutionary ideas that allow us to make important steps forward.
Bilim ve araştırmalar ileriye doğru adım atmamızı sağlayan devrimci fikirler sayesinde gelişiyor.
So there is, of course, a lot of technology, there is a, a lot of routine work, as in all, in all, uh, uh, jobs and in all activities.
Her işte olduğu gibi çok fazla teknoloji ve rutin işler oluyor.
However, in research, ideas, um, innovation, um, intuitions are extremely important, are fundamental.
Fakat araştırmada fikir...
We're gonna go to our last question, which comes from France.
Fransa'dan gelen son sorumuzu alıyoruz.
Bonjour, je m'appelle Julie, je viens de France.
Merhaba, ben Fransa'dan Julie.
Euh, il semble que la science soit assez à la mode en ce moment.
Bu aralar bilim oldukça popüler oldu. Bunun farkında mısınız ve bu CERN'de çalışma şeklini etkiledi mi?
Est-ce que vous en avez conscience et est-ce que ça change quelque chose à votre façon de travailler au CERN?
So do you think that science has become trendy?
Bilimin popülerleştiğini düşünüyor musunuz?
I think so, and I am very pleased about it, because knowledge uh, is, is, is uh, mankind wealth.
Evet ve bundan son derece mutluyum. Çünkü bilgi tüm insanlığın zenginliğidir ve herkese aittir.
Uh, knowledge belongs to everyone, and it is the uh, duty and right of human beings as clever beings to uh, develop knowledge, to progress in our knowledge of, uh, of, uh, of the universe, of, of matter, et cetera.
Aklı olan varlıklar olarak evren ve maddeyle ilgili bilgilerimizi artırmak insanların hakkı ve görevidir.
But I guess as it's become better known, the work that's going on at CERN, it's also had its downsides because uh, CERN has faced legal action in terms of people scared, in terms of people are scared of what's going on there, fearing that the work's gonna create some sort of black hole.
CERN'de yapılan şeylerin daha bilinir hale gelmesinin dezavantajları da oldu. Çünkü orada yapılanlar bazı insanları korkuttuğu için davalar açıldı. Deneylerin bir kara delik oluşturacağından korkuldu. Bu insanlara ne söylemek istersiniz?
Uh, what do you say to those people?
Well, you remember very well three years ago when the L H C started operation, some people were panicking and were claiming that, uh, the L H C will destroy the world.
Yani üç yıl önce çarpıştırıcı faaliyete geçtiğinde bazıları panikleyip bunun dünyanın sonunu getireceğini iddia etti.
It didn't happen.
Ama hiçbir şey olmadı. Bunun nedeni çok basit.
And the reason is very simple.
Dünya üzerindeki hiçbir hızlandırıcı dış uzayda meydana gelen kozmik ışınları ve çarpışmaları oluşturacak bu enerjiye asla ulaşamaz.
Uh, no accelerator on Earth will ever achieve the energy and the intensity of the collisions of cosmic rays which surround us in the outer space. And these cosmic rays collisions have not destroyed Earth.
Bu kozmik ışınlar bile dünyayı yok edemediyse korkulacak hiçbir şey yok demektir.
So there is no, uh, no fear at all.
Fabiola Gianotti, many thanks for joining us on iTalk.
Fabiola Gianotti, bize katıldığınız için teşekkürler.
That's all for this edition of iTalk.
Bu bölümlük bu kadar.
Do send us your comments and questions either on the iTalk website or on Euronews's social media pages.
Lütfen yorumlarınızı ve sorularınızı iTalk internet sitesi ya da Euronews sosyal medya sayfaları üzerinden gönderiniz.
From the European Parliament studios in Brussels, I'm Isabel Kumar. Thanks for joining us.